Merhaba, Kolay Ders'e hoş geldiniz. Bu videomuzda köklü sayılarda toplama işlemi nasıl yapılır bunu göreceğiz. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle arkadaşlar buradaki köklü sayılarda şu arkadaşlar bakın kök 8 ve burada kök 18 görüyoruz. Toplama işlemi yapamayız. Ancak arkadaşlar bunları aynı eşit köklere çevirirsek köklü sayılarda toplama yapabiliriz. Yani şöyle arkadaşlar kök 8'i 4 çarpı 2 şeklinde yazabiliriz. Kök 18'de arkadaşlar 9 çarpı 2 şeklinde yazabiliriz. Ve burada arkadaşlar çarpma işlemi olduğundan dolayı ayırabiliriz. Yani kök 4 çarpı kök 2 artı kök 9 çarpı kök 2. Burada arkadaşlar şimdi dikkat edersek şu kök 4 2'nin karesi, burada 4 2'nin karesi olduğu için 2 olarak dışarı çıkarken şu arkadaşlar kök 9'da 9 da 3'ün karesi olduğu için bu da arkadaşlar 3 olarak dışarı çıkabilir. Yani 2 kök 2 artı 3 kök 2 şeklinde yazabiliriz. Burada da arkadaşlar şunu görüyoruz. Bakın yani 2 kök 2 3 kök 2 dedik ya arkadaşlar. Bu kök 2'leri ve x gibi düşünebilirsiniz. Yani 2x artı 3x dediğimizde 2 tane x var, 3 tane x var. Toplarsanız ne yapar? 5x. Yani arkadaşlar o zaman işlemi tamamlayacak olursak 2 kök 2 3 kök 2 de nedir? 5 kök 2. Yani cevap nedir? Bursa. Bu türlü temel bilgiler videoları gelsin istiyorsanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, takipte kalın. Görüşmek üzere.